İzmit Lisesi öğrencileri Trafikte Gençlik Hareketi projesi kapsamında başlattıkları Gençlerin Trafikte Güvenli Yaya Hareketi adlı yeni bir kampanya başlattı. Öğrenciler, öğretmenleriyle birlikte yürüyüş yolu boyunca ellerindeki pankart ve dövizlerle yaya kurallarına uyalım, kırmızı ışıkta dur, trafikte doğru hareket hayat kurtarır şeklinde sloganlar atarak bu kez sanılanın aksine otomobil sürücülerine değil yayaların trafik kurallarına uymasını istedi. Diğer öğrenciler ise trafik kuralları ile ilgili hazırlanmış broşür ve göğüs kartlarını yürüyüş yolu boyunca vatandaşlara dağıttı. Sabri Yalın Parkı'nda öğrenciler adına açıklama yapan Arda Devran adlı öğrenci, yayaların güvenli geçişlerini sağlamak amacıyla bu yürüyüşü düzenlediklerini söyledi.
En büyük amacımız yaya kazalarını engelleyerek gençlerin trafikteki duyarlılığını arttırmaktır. Bu kampanyada bize destek veren Kocaeli Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Kocaeli Emniyet Müdürlüğü'ne, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli Gençlik ve Spor Müdürlüğü, İzmit Lisesi Okul Aile Birliği, Trafik Kulübü gönüllü velilerimize, siyaset adamlarımıza, sanatçılarımıza, tüm öğretmen ve arkadaşlarıma teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz.